Dolunay serüveninin 20. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok mükemmel bir denemeyle karşınızdayım. Orak deneyeceğiz 9'a, tabii ki ileride videonun ilerisinde olacak. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Video geçmeden bir like bırakırsan sevinirim. Videoya geçelim. Zırhımıza artı denemelerine geldik. Öncelikle bir hız taşı sallayalım. Hız taşı en önemlisi. Hadi oğlum bismillah. Taktık. Adam ya. Bu taşı da dızladıydım. Çok güzel oldu benim için. Bir de korunma bakayım. Fiyatları ise korunma da çekeyim yani. Korunma taşlar bayağı ucuzmuş. 11'e. Yani iyi fiyat. Nerede bizim zırhımız? Burada abicim. Bunu da şöyle 1 ya da 2'de fazla yormayacak bir şekilde geçirirsem güzel olur benim için. İlki yandı. Tamam. İkincisine bakalım. İkincisi gelsin. İkincisi de geçer artık yani. İkincisi de geçsin abicim. Taktık. Tamam. Şimdi buna üçüncüye yaşam taşı takarım ben büyük ihtimal. O da kolay. Biraz yaşam taşı toplayayım. Hemen artısına geçelim. Hemen şöyle artı 0'dan artı 4'e tabii ki getirmek için patır patır basıyoruz. Tekte geçtin. Geçmedi. Artı ikisini yapalım şöyle hop. Zaten garanti geçiyor. Geçtin mi geçmedin. Tamam güzel. Artı 3. Peki taş geçiyor musun? Bu geçmeyebilir arkadaşlar. Pek önemi yok. Yani illa geçecek diye bir şey yok bunda. Zaten 500k birim taşların fiyatı çok da önemli değil. Ve taktık. Full taş oldu. Artı 4 oldu. Bir artı 5 denemesi patlatırız. Kutsamayla basacağım. Bir tane de parşömenim var. Geçerse eğer şayet. Kutsamayla zor geçiyor çünkü. Bayağı zor geçiyor. Geçerse artı 6'ya basarım. Geçmezse artı 5'te de kullanabilirim. Artı 5'e eğer demirci atarsam, pardon demirci diyorum, parşömeni atarsam. Evet şurada bir adet parşömenimiz var. Üstüne sürüklüyoruz. Bismillah diyoruz. Vuruyoruz. Artı 6 oluyor. Yeter. Şimdilik yeter. Çok iyi oldu. Defansı da 184'e vurdu. Güzel. Hemen bir razyodör denemesi yapacağım biraz. Kumara girdik şöyle. İyi bir efsun gelirse 200 tane ay ışığı vereceğim dedi. Bende de bir tane efsun var. Boş boş duruyordu. Niye olmasın dedim. Olabilir yani. Tamamen değişmelik bir zırh. Şöyle hadi bakalım bismillah hayırlı olsun diyelim. 1500 ipi 10 ip absorbe yok mu bir şey? Lan oğlum bir şey ver şunun yanına lan. 10 büyü vermiş ya. Tüh 10 ateş falan verse. Güzel efsun geldi diyebiliriz. Kendimize bir art 9 tahta kolye alıyoruz şöyle. Razyodöre gireceğiz. Art 9 tahtayı aldık. Kostüm beğeneceğiz şimdi. Şöyle kostüm bakalım. Kostümler aynen öyle. Bir bakalım 15 ateş bir şey var mı? Şöyle bir de efsunu buldum. 88 M'de buna çöküyorum.
Çok Esma çok.
Aynen geldi. Çok güzel efsun. 15 ateş 10 ip absorbe. Çarda yaklaşık 30 ip absorbe olacak bu sayede. Belki 30'u da geçebilir. Başlık kaldı. Başlık var mıydı benim? Vardı. Başlığım var depoda. 15 ateş. Onu alayım. Başka da eksiğimiz yok büyük ihtimal. Hemen radyo önünde görüşürüz. Radyodörün girişindeyiz. Gir dedik. Evet, ikimizde de bilet varmış şu an. Girdik. Bir şansımızı deneyelim. Büyük ihtimal keseriz de. Gidelim hadi bakalım şöyle devam. Ben size görevlerde kayıt açarım. İlk görev altın dişliydi. Hemen geçelim. Altın dişliğe şöyle geldik. Bakalım canımız oynayacak mı? Önemli olan bu. Can hiç oynamıyor yalnız. Fark ettim. İp absorbe sağ olsun. Full slotu çektim de bilerek. Ne olacak diye bakayım dedim. Can oynamıyor. Altın dişliği büyük ihtimal almıştır bu. Almış aynen. Çünkü oto toplama var.
Tek attım gitti. Bak güzel başladık. Hızlı gideceğiz demek ki. İkinci göreve geçelim. Şimdi de metin görevimiz var. Hemen ona geldik. Metne geldik şöyle 13K civarı vuruyor zaten. Hasarımız o civar olması lazım. Elimizdeki oran artısı düşük. Zümrüt küpemiz de yok. Onu da inşallah kemerle beraber alacağız. Öyle devam edelim bakalım. Kritik delici basalım. Seri gitsin hiç yoktan ya şöyle. Benim bir de görev vardı. Onu da yaparsak Korelev sakallısı keseceğim siz. Onu da keseriz. Güzel. Slotlara hasarımı göremedim. Zaten can oynamıyor. Hip absorbe bayağı çok. Şöyle bir sayalım. 10 bunda var. 5 de burada var. 15. 25. 5 de pette 30. 30. 6 da burada 36 hip absorbe var. Çok fazla bile yani. 36 hip absorbe. Hemen diğer göreve geçelim. Diğer göreve de geçtik. Tüm slotları yok et diye bir görev vardı. Ona da geldik. Kanamayla zehirlemeli kaskı getirmemişiz. Bir orada bir hata yaptık. O kötü oldu yani. Neyse bakalım, sıkıntı yok. Buraları da halledeceğizdir. Yani çarın canı gidiyor ama bak 36 hip absorbe olduğu için yani vurdukça saniyede topluyor yani. Böyle güzel bir şey görmedim ben hayatımda. Atık diye topluyor yani. O zırha 10 hip absorbe gelmesi çok süper oldu. Hemen şu lordlara girince biz kayda gireriz. Şöyle Koralev lordlar da bitiyor. Son 2 lord kalmış. Biri sekti olabilir. Şöyle şunu keselim şuradan. Şimdi onu da araya alır. Direkt keseriz. Şöyle girdi bu da. Hemen bunu da çürütelim. Bayağı hızlı gidiyor yani. Böyle olursa büyük ihtimal günlük bir 10 razomuz var yani. 10 tur razo dönerim ben. Böyle bu da eridi. Aynen öyle. Hasarım da iyi. Elimdeki olarak artı 5 olmasına rağmen iyi vuruyor yani. Bakacağız razodör hasara da. Yine güzel. Diğer görevde görüşürüz. Mat taşı görevindeyiz. Gördüğünüz gibi hemen bunu da halledeceğim. Envanteri şu an doluyor olması lazım mat taşlarının. Normal olarak yani. Çünkü toplayıcı pet var. Başlayacağım birazdan. Hızlı hızlı yaparız bunları da. Bunun bir algı tutması var. Onu tutturursanız çok seri gidersiniz de. Tutacak mı bakalım. İlki yanlış. İşte at skill'i yok burada. Tek sıkıntım o benim. At skill'i olmadı mı olmuyor arkadaşlar. At skill'i şart. Böyle vurdum. Bu da yanlış. Vurdum. Bu da yanlış. Hepsi yanlış. Güzel. Hepsi yanlış. Maşallah var. Bu da yanlış. Evet. Daha burada bir tane daha var. Bu doğru. Tamam. Bu doğruysa yanına verelim. Şöyle deneyelim şansımızı. Bu yanlış. Genelde ben şuraya giderim şimdi mantıken. Ona verdikten sonra ortaya veririm. Olmazsa zaten diğerlerini mecbur deneyeceğiz. Sıkıntı yok. Bir tane de buna verdim dediğim gibi. Bakalım bu olmadı. Yok saydı bunu. Düşmüştür sanırım. Aynen düşmüş. Tamam bu oldu bak. Dediğim gibi mantığı böyle işliyor genelde. Şimdi yanındakine verdik. Çok kastı bura. Ben burayı bitireyim öyle açayım. Görevi şöyle tamamladık. At skillimiz olmadığı için bayağı sıkıntı çektik. Ama bitirmeyi başardık yani. Hemen diğer göreve geçelim. Yeni görevimizde şeytanları yok et. Yani başarıyla bunların hepsini öldürmek gerekiyor. Hemen öldürelim abi şöyle. İpelerini sal şurada. Hepsi gelsin neredeyse, hepsi gelir aşağı yukarı. Ya sıkıntı yok işte, böyle rahat rahat gidiyor. Burayı da hemen temizleyelim. Görev kitabım da bitmiş, hemen bunu alıyorum. Ah be, ergüven çeliği çıktı. Boş boş. Yanımda varsa açayım, varmış. Ne verdi? Entai savaşçısı. Ormanı verdi. Yapacak bir şey yok. Yanımda başka varsa açarım. Yanımda kalmamış. Hepsi depoda büyük ihtimal. Bir dahakine stoklu gelirim. Burayı da hemen temizlemek üzereydik. Kayda girdim.
Bir hava yakalım. Hava gitmiş. Bu kötü oldu. Sekebilir slotlar. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Dalalım. Yakında işte zümrüt küpeyi de artı kemerimizi de yaptık mı çok rahat döneceğiz buraya da. Şu an hasarımız bir tık az yani. 5K civarı vuracak gibi radyo, 4.5K civarı az gelebilir yani. Böyle bir 6K 6.5K vursak çok seri döneriz. Böyle sonuncu lot da düşmek üzere, can çekişiyor. Hadi bakalım. Düştü. Başka slot var mı? Var. Bunları da temizleyip hemen diğer görev İgnatör'e geçiyoruz. İgnatör'e hemen sıkıştırdık. Kaç K vuruyoruz ona da birazdan bakarız. Da 4.5K civarı vuruyor. Radyo, buna ne vursan radyoda genelde onu vurun. 4.5K vursam yeter radyolara ben şu an bu itemlerle artı 5 orakla filan arttırırız zamanla. Sıkıntı yok. Böyle dalalım. Çok az bir canı kaldı. Sekti de aynı sıkıntı yaşadık. İşte zehirli item yok. Arkadaşlar da zehirli item zehirinde olduğu için biraz sonra biraz sıkıntı çekebiliriz. Hemen buradan radyodöre gidiyoruz. Şöyle radyodöre daldım. Bayağı canım yani vurduğu canı saniyelerde hiper absorbe yapıyor zaten çar. Sıkıntımız yok. Şu lordlar çok olduğu için belki sıkıntı yaşayabiliriz. Zehir de veremeyeceğiz. Nasıl ayarlayacağız? Şu an bilmiyorum gerçekten. Hasarımı da göstereyim. Şöyle 4K 300 9K falan olmazsa zehri alacağım ben arkadaşlar. Zehirle de alacağım direkt yani. Ve onun elinde bir şey kalmıyor. Nasıl keseceğiz bilmiyorum şu an. Bukta kaldık. Şu an radyodöre bayağı vuruyoruz. Marka bastım ben. Baktık arada kaldık. Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani dedim burada mantıklı olan marka çekeyim dedim. Hiç yoktan hasarımızı seri seri vuralım. Patlasın kendi kendine zehirsiz kanamasız. Onu da inşallah patlatacağız yani. Bilmiyorum şu an. Türk Bey'in de ateş yok arkadaşlar. O yüzden patır patır yere düşüyor. Da rahat düşüreceğim gibi Razo'yu ya. 5K ile düşüyor herhalde bu. Bakalım da arkadan destek bir kankası. Arkadan gir. Arkadaş zehri attı da aynı yere. Onu aldım. İnşallah yatmadan bu işi halledebilirsem. Önce de ata binmem lazım. Ata binemedim. Bir vurmayı keselim abi. Zehri de yemiş direkt. Dalalım. Hadi bakalım inşallah düşer. Düşmezse sıkıntı yani. Biraz hızlı yedi zehri. Ben bu kadar hızlı yiyeceğini sanmıyordum. Bir adet kritikli kolyem vardı. Onu hemen taktık. Olmazsa şurada bir zümrüt var. Onu da takacağım hasar artması için. 3 ortalama 3 ortalamadır. Şöyle 3 ortalamayı da takıyoruz. Arkadaşın zehri yerdeydi kanka zehri. Gitti mi lan? Atmışım ben. Ha atmamışım dur. Tamam atmamışız atma. Vallahi ben de korktum. Attım kanka. Benim de yüreğime iniyordu. Lan gidiyordu zehir lan. <laughs> Zehir gidiyordu arada. Son canında şöyle iki kişi de aldık. Zehir kanamasız keseceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ben iki hepsini topladı tabii ki. Bayağı var benim elimde şu an. Ben sonuncunu bir hesaplayayım. Kaç tane varsa yarı yarıya böleriz. Devam ederiz. Arkadaşlar bir ders attık. 9 tane düştüğü için ona düşük geldi. Toplam 3 vardı. Şu an 4 olmuş olması lazım. Şöyle aynen ona 4 bana 5 şekilde denk geldi. Hemen açalım. Envanterde karışık ama olsun. Sıkıntı yok. Şuradan ilk turu vuralım. Siyah çelik filan fistan yakut işlemi çöp. Alev çıktı. O 80'im cepte. Tamamdır bu iş. Bakalım kalanından bir şey çıkacak mı?
Karanlığın sandığı. Ondan da güzel bir şey alırsak olur. Neredesin karanlığın sandığı? O da burada. Ondan da yak verdi. Olsun abi. Bir tane alev yani 90 M para ediyor. Bir turumuz 90 M'e geldik. Bir de yarı yarıya girdik yani. Bir tür razodör döndüm. Tam 10 sandık attı. Şöyle bir karar aldım ben. Eğer zarar edersek bundan sonra satacağız. Yani zarar edene kadar açmayı planlıyorum. Ne zaman zarar edersem o zaman bırakıp satmaya döneceğim sandıkları. Sadece Bismillah dedim, başladım. İlkinden çöp geldi. Tamam. İkincisi çöp. Tamamen çöp. Böyle 3 hızlı tıkladım, çöp geldi. Tamam. Olabilir. Evet. Mutluluk yelpazesi çıktı. Havalı çelik yay. Devam. King kılıcı. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Hiçbir şey atmadı. Hiçbir şey atmadı. Aynen öyle. Demek ki neymiş? Bundan sonra satacağız yani. Yapacak bir şey yok. Sondan ne geliyorsun? Evet. Tamam, hepsi çöp. Biz bunu satalım. Belli oldu yani. Kalkana sersem arıyorduk. En sonunda geldi. Bir sersem var. Bir canlılık. Ölümsüz filan fistan işe yaramaz ama olsun. Yine de sersem sersemdir. Çok teşekkür ediyorum. Güç filan olsa güzel olabilirdi ama gerek yok. Olan oldu. Çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen gidip bunu auraya vuruyorum artık yani. Bunu bekliyordum ben. Geldi sersem, hemen vuralım. Auraya titanımızı hemen emdirmek için geldim. Aynen emdir. Ne veriyor? Sersem, canlılık, defans, mefas, beç koyma. Tamamdır. Evet diyoruz. Takıyoruz. Güzel oldu. Şimdi bu bizim kalkanımıza güzel bir efsun arayacağız. Tabi şu an efsun yok. Olunca arayacağım. Kısmet şöyle güçlü ya da bloklu güzel bir efsun bekliyor inşallah bizi. Tekrardan bir adet görev kitabı yaptım. Hemen radyo yaptım üstüne. Bunları açmıyoruz tabi. Çok kötü zarar ettim. Daha yeni yine yank. Bir kor ver abi ya. Neyse, kor verene kadar devam. Hız kesme yok. Titan kalkanımıza Nuri Bey efsun atacak. Bu arada artık bozacağım. Sersem 10 şeytan olsa ne olmasa ne. Titan'a da geldi gördüğünüz gibi. Yani sersem gelince direkt emdirdik auraya. Artık sersemlikle bir sıkıntımız yok. Sadece bize güzel efsunlar lazım. 10 şeytan, 20 XP, 10 ork. Geç abi çöp. Yani şöyle blok olur ya da güç olur. Şimdilik kalabileceklerim ikisinden biri. Sersem gelmiş. 20 şeytan geç. Sersem istemesek gelmez yani. Üçüncü efsun geldi. Ne geldin? Tırt abi. Üçüncü de tırt. Sıradaki efsunumuz 12 canlılık. Oğlum bir lan bir totem yap. Bir efsun daha geldi. Yine sersem. Yani sersem istemiyoruz ya. Sersem geliyor kardeşim. İstemiyorum bak. İstemiyorum. Yani 6 efsun mu 5 efsun mu attık. 2 sersem geldi ya. Böyle iş mi olur abi? Hiç mantığı yok. At bakalım bir tane daha. Güç, blok, çeviklik filan fistan dursun kanka şimdilik. Yapacak bir şey yok çünkü bayağı bir efsun yedi. Kaç tane kaldı? Kaldıysa bir tane kalmıştır elinde. Onu da atarsak tamamen çöpe çıkacak. Hiç yoktan blok var, güç var, canlılık var, çeviklik var. Küçük küçük takılalım. Devam ederiz yani. Efsun atarız sonra. Tekrardan bir adet şöyle görev kitabını bitirdim. Tıklıyorum. Ne vereceğim?
Kor geldi ama işlenmemiş verdi ya. Olsun tamam. İlk koru görmüş olduk çoktan. Yani gördük mü gördük diyor ya. İlk kor geldi. Güzel. Biz devam edeceğiz. Şurada kitaplar var. Bir tur daha görev yapayım. Bakalım. Devam. Gaucho'ya geldik. Bir adet ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Şöyle tıklayalım bakalım. Bismillah. Artı 7 ateş ayakkabısı deneyeceğim. Artı 7 bir tane şöyle yalı çapkınım var. Malzemelerim tammış. Eksiksiz almışız. Hadi bismillah diyelim. Attım hadi bakalım. Bismillah. İnşallah geçmiştir diyelim. Hemen birinci köye gidiyoruz. Bakıyoruz, envanteri açıyoruz. İnşallah bize oradan bir şey merhabadır. Envanteri açıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Görelim. Arkadaşa bastık. Hadi inşallah kral diyor.
Merhabalar.
Göremedik abi. Biraz sandık açacağız arkadaşlar. Bu teşbir arkadaşımız burada oyun sonu atıyormuş. Daha önce ateş ayakkabısı denedik zaten. Geçmedi. Onun adınaydı. Bir de sandık aç kral bakayım dedi. Ne çıkacak bir bakalım dedi. Ben de olur dedim. Başlayalım. Genç pet kitabı olmaz. Kırmızı boya artık hiç görmüyor abicim. Titan dioksit çıktı. Başka var mı? Bir titan dioksit daha alırız. Çıkmadı olabilir. Radyatörden zehir çıktı. 55 ortalama kesin. Bir de titan kalkan. Şöyle titan dioksiti gösterelim. Kalp atalım. Bir de zehire bakalım 55 ort. Eksi <laughs> 21 ort. 13 beceri gelmiş. Ne demiş bir bakalım. O demiş hayırlı olsun kral demiş. Eyvallah diyeyim. İsterse zaten ben veririm. Sıkıntı yok. İstemezse de oramıza artı 7 sallarız büyük ihtimal. 2 adet zümrüt küpe var. Sağdaki benim, soldaki arkadaşın. İlk ben iki basılacakmış. Hadi bismillah diyelim. Başlıyoruz abicim. İkisi de artı 7 olacak. Artı 8'e geçeni seri vuracağım. Sıkıntı yok. Vuruyorum direkt seri. Hadi bakalım bismillah. Kader bize de gülecek mi diyelim. İnşallah güler. Şöyle üst üste gelsin. Tamamdır. İlk kendiminkini vurdum. Yandı. Olabilir. İkinci arkadaşkını vurdum. Yandı. Güzel. Mükemmel. Kendiminkini vurdum. Yandı. Kutsama bitti. Kendimize bir tane yakut alıyoruz. STR orta ömürlük olacak bizim için artık bu son evre. Bu çarı fazla da geliştirmeyeceğim. Zodya yeterli bir yakut olduğunu düşünüyorum. STR orta. Bunun hemen artısını basıp 70 won'dan aldık bu arada. Takmayı düşünüyorum. Kendi yakutumuzda birazdan kerpetenini sökeceğiz. Büyük ihtimal yakacağız. İlk vade yarın 20 gün. Yani bir gün sonra 20 gün. Sonra 2 hafta sonra 50 won olarak ayarladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne demiş bakalım, ben de diyelim. Kendi zoncamdan insan zaten daha yeni basmış, taze sıcak. Zaten biz bunu basamazdık. Sıkıntı yok. Hemen şunun bir artısını deneyelim. Bir de Yakut'u sökmeye geçelim. Arkadaşımıza Yakut'u veriyoruz. Bu artısını basacak hemen. Biz de üstüne şu Yakut'u sökmeye bismillah diyerek girişeceğiz. Şuradan markete aç. Ejder Kerpeten ne diyor? Daha çok yükseltme yükseltme bir şeyler diyor. Saçmalıyor yani. Bu pek bir alakası yok da yine de bununla vuralım. Bismillah. Böyle bir dice atacağım. Çıkmasını çok istiyorum. Niye? Şimdi yani 20 won yarına boş var. Bu çıksa zaten direkt <laughs> 20 won gidiyor. O borcu direkt kapatırız. Para yarına çıkacak da. Ha bizi yormasın, uğraştırmasın yani. Hadi bakalım bismillah. Çıkarsa zaten. Önce bir Dyson ben getireyim. Sonra kayda gireceğim. Hemen söküyorum Yakut'umu. Bismillah dedim.
Şöyle koydum. Kapattım abi. Şöyle yaptım. Tamamen sürpriz olacak. Bismillah. Artık çık sen de. Bir kere şöyle yüzümüz gülsün biliyor musun oyun? Bak diyorum. Kral oyun diyelim. Hadi bakalım. Bismillah. Vurdum ya. Ne olacaksa olsun. Yapacak bir şey yok. Ya kor çıktı ya da bir tane güzelinden yakut. Bilmiyoruz. Bakıyorum. <laughs> Hemen bakıyoruz abi. Yakut'a geliyoruz. Büyük han. Efsu'ya tıkladığımızda varsa yaşadık. Yoksa zaten büyük ihtimal yok da. Çıkmış. Çıkmış. Vallahi çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun abi. Çıkmış. Çıktı. Temiz. Vallahi çıktı abi. Vallahi. Çok çok güzel abi. 20 won buradan para gelir. Yani en kötü 18'e satarız biz bunu. Çok mükemmel oldu yani. Arkadaşımız hemen Yakut'u 4'e basmış. Hemen bunu takıyorum. Şöyle art 4 değil mi? Aynen art 4. 110 savunma. Pat. Yerine oturdu. Cuk diye oturdu. Ve Yakut da çıkınca neredeyse bunu 40 won'a almış gibi olduk. 40-50 won almış gibi olduk. Çok güzel oldu. Safir almıştım kendim. Hemen art 3 yapmıştı arkadaşımız. Bir tane art 4 denemesi başarısız. Bir de pembe fasulyeyle yani. Bir daha başarısız. Yok olduk. 5 tane yeşil fasulye varmış şurada. Devam. Artı 2. Artı 1. Artı 2. Artı 3. Artı 4. Artık söveceğim ya. Bu kadar da geçmemezlik olmaz abi. Artı 3. Pembe yiyor abi. Pembe pembe bak. Artı 4. Allah belanı versin senin simya gibi ya. Dursun, takmayacağım. Arkadaşa verdik ve art 4'ünü bastı. Bizi uğraşamazdık biliyorsunuz. Bizim fasulyelerin hepsi emdi. Setimiz tamamıyla hazır. Şöyle bir açalım. 90 STR daha veriyor. İlk olarak artı da 5 ortalama veriyor. Çok süper. Diğerlerine bakmıyorum bile. Diğerleri de belli zaten de şöyle 5'te 5 koyma veriyor. Bu da çok süper bir oran. Şimdi hemen ben zodyak yapacağım. Bir denemesini, testini yapayım. Size fazla göstermeye gerek yok ama Razodör'de bunun deneyini yaparız. Bomba gibi bir denemeyle karşınızdayız. 5 tane metalimiz, bir tane artı 8 orağımız var. Bu art 9'a denenecek ve geçmesini planlıyoruz. Yani geçmesi gerek bizim için. Güzel bir orak, 39 ort 50 STR. Bayağı totem motem her şeyi ayarladım ben. Hazırım yani. Bismillah dedim. İlk olarak sağ altı münasip gördüm. Vurmak üzereyim. Hadi bakalım şöyle. Geliyor mu yoksa tekte? Tekte geliyor mu yoksa? İlk olmadı. Tamam. Zaten ilk de beklemiyorduk. İkinciye geçelim hemen. Hadi bakayım şöyle. Geldi. İki de olmadı. Tamam. Olabilir. Sıra üçüncüye geldi. Hemen basıyoruz. İnşallah geçsin ya. Geçmesini çok istiyorum gerçekten. Hadi bakayım şöyle. Kandırmaca yapalım biraz orada. Totem yapalım. İlk iki de ben geçirmeyi planlıyordum. Biraz rahat gibiydim. Şimdi heyecan bastı. Son dakikalara doğru. Aldım elime bunu. Yürüyorum. Tam yürürken gitmezse eğer atacağım. 1, 2, 3.
Yine başaramadık. Yine başarısız. Geçecek geçecek. Hissediyorum. Olacak bu yani. Hadi oğlum hadi. Güldür yüzümü. Attım. Çok yedi çok yedi. Ama artık 9'u görmek istiyoruz seni artık. Hadi. Bir kere kuzum hadi bakayım. Son şansı zaten. Başka şansı yok. Attan inelim. Gözlerimi kapatacağım. Bu taktik hep işe yaramıştır bende. Kapattım gözlerimi. İnşallah geçer abi. Hissettiğimde vuruyor. Vurdum ve kapattım. Parlamıyor kanka. DC'dekilere sordum. Görememişler. Büyük ihtimal patlamış. Çünkü parlaması lazımdı artık o olsa. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bayağı da metal yedi yalnız. Videomuzu da burada sona erdiriyoruz. Beni buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp aynen kral bir beğeni atıp bir de kanalımıza abone olursan çok sevinirim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.